Mavilim, mavişilim, mavilim, mavişilim. Mutfakta buluşalım mavilim. Mutfakta buluşalım mavilim. Ah, buluşsak da bir ümüğüne çöksem senin mavilim.
Aa, ne oluyor kızım? Daha yeni temizlik yaptık ya.
Anneciğim bu başka temizlik. Bu Alize'yi bu evden silmenin temizliği. Bak göreceksin. Bir zerresi bile kalmayacak. Zerresi hiç yaşamamış gibi olacak.
Serap biraz abartmıyor musun? Bir parkelerin altı kalmış silmediğin.
Onu da yaparım anneciğim. Yapmayacağım iş değil biliyorsun. Ama öncelik onun uğursuzluğuyla kirlettiği o odada.
Kızım dursana. Serap, Serap ne yapıyorsun? Serap kızım bir dursana, ne yapıyorsun?
Bir saniye bile durmaya tahammülüm yok.
Serap, Serap lütfen dur, bir Serkan'a soralım, bir bakalım ne diyecek o?
Anne, benim kardeşim intikam niyetine menemeni soğansız yapıyor. Ben daha çocuğa neyi sorayım ya? Onun kafa gitmiş belli. Bu evde Alize'den kurtulmadan kimseye huzur yok. Mavilim, mavişlim.
Serap nereye gidiyorsun? Yapma kızım.
Bağdat'ın kapısına dayanmış genç Osman gibiyim anne. Ben iflah olmam. Allah Allah deyip geçer genç Serap.
Serap ne yapıyorsun?
Ne olacak yani? Bundan sonra böyle her yere beraber mi gideceğiz?
Yo. Eğer güvenilir bir insan olsaydın babanın evine eşyalarını almaya yalnız gidip yalnız dönerdin.
Ya bundan sonra senin refakatinde seyahat edeceğim yani.
Her şey gözümün önünde olacak artık. Bir daha numara çevirmene izin veremem.
Hah, canım, ben numara çevirsem senin ruhun duymaz. Nitekim duymadı da.
O bir kere olur. Bir daha senin ne ettiğin lafa inanırım ne de sevgine inanırım.
Al benden de o kadar. Hayır anlamıyorum ki madem kandırılmak kötü bir şey, sen neden beni aylarca kandırdın?
Bunu sana kaç defa anlattım ya Alize. Ama tabii sen Alize'sin. Sen sadece esip gürlemeyi bilirsin.
Bir rüzgarla yaşıyorsan savrulmayı da göze alacaksın.
Ben öğreteceğim sana savrulmanın ne demek olduğunu. Hatırlatacağım bu laflarını sana.
Dünya dönüyor.